Yokluğunuzda Güngör Efendi tabanlarımıza tuz bastı bir taş.
Ya ne yapacak idi Pirdaş? Güngör Efendi'nin mesuliyet duygusunu bilmeyen başın cezasını ayaklar çeker. Öyle. Kaşık icat olunalı çok olmuştur Pirdaş.
Hayat pahalı. Hayat pahalı. Bal tutan parmağını yalar.
Derviş mutfakta yetişir der erenler. Hele edep, hele adap. Cümlemize.
Her gün yetmeyen yumurta bugün artar.
İsmail yoktur da ondan.
Sahi nerededir kerata?
Pazar ola ağalar.
Nereye gideriz?
İşimiz var demişiz ha.
İşimiz nedir? Onu da demedin.
Estağfurullah. Aynısı sende de var.
Ne demektir aynısı sende de var?
Öpen kendi elini öper demek.
Hep mi sırlı gizemli konuşursun sen böyle?
Ne sır var imiş dediğinde, bendeki elin aynısı sende de var derim. Yok mudur?
Ne işimiz vardır çarşıda? Onu de bari.
İşimiz var, acelemiz yok. Hele az sabır pirim, İsmail'im, kurbanım. Hı?